Kim dindar sorusuna cevap veriyoruz. Dindar insan, Peygamberi Muhammed Aleyhisselam'ın üzerinde hakları olduğunu düşünen insandır. Ve bu hakları verdiği zaman Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem benim peygamberimdir deme hakkına sahiptir. Nedir? Ona iman edeceksin. Onu anandan, babandan, çocuklarından, eşinden, dünyadan, paradan, her şeyden daha fazla seveceksin. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den daha üstün bir insan senin gözünde asla olmayacak. Ve onun sünnetine uyacaksın. Yapabildiğin kadar, becerebildiğin kadar. Ve bu hafta 7 gün içinde kaç defa salavat getirdim, Allahümme salli ala Muhammed dedim diye bir sorgulama yapacaksın. Çocuklar oturun bakayım. Bir haftadır salavat istatistiğimizi çıkaralım bakalım. Çünkü ne kadar sallallahu aleyhi ve sellem dediysek, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed dediysek, o da bizi o kadar tanıyacak kıyamet günü. Sadece Mevlüt kandilinde söylemek yetmez. Sadece Ramazan'da topluca söylemek yetmez. Haçta, kurbanda vesairede nakart olarak söylediğimiz salavat değil. Merdivenden inerken Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sinirlenince Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Of puf, oh canım der gibi mutluluğumuzu ve üzüntümüzü paylaştığımız sloganımız sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar oluyor? Ve peygamberimin üzerimdeki haklarından biri ehli beytini, yani onun çocuklarını, torunlarını, ailesinden olanları ve ashab-ı kiramı canım bilmemdir. Çünkü ashab-ı kiram, ehli beyti, ümmeti Muhammed'e emanettir. Ashab-ı kiramdan ona veya buna herhangi birine dil uzatıldığında orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gönlü kırılmıştır. Onun gönlünün kırıldığı yerde Müslümanın bağı kopar.